Herkese yepyeni bir video ile merhabalar, ben Coşkun. Bu videomda Samsung telefonunuzda daha önce hiç görmediğinizi düşündüğüm ayar ve özelliklerden bahsedeceğim. Göstereceğim birçok özelliği de gündelik hayatımda kullanıyorum. Faydasını da fazlasıyla görüyorum. Sizin de kesinlikle hoşunuza gidecek. Bu tarz videoların devamının da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Samsung'un rutinler kısmında mükemmel bir özelliğimiz var. Telefonunuzda parmak izi olduğunu varsayıyorum. Telefonumun parmak izini baş parmağımla açtığımda direkt olarak internet tarayıcım açılıyor. Bunu zaten ben özellikle belirlediğim için internet tarayıcısı açılmış oldu. Veya işaret parmağımla açtığımda Instagram hesabım açılacak. Diğer baş parmağıma da kamera uygulamasını atadım. Telefonu bununla açmaya çalıştığımda da direkt olarak kamera açılıyor. Her bir parmağım için farklı uygulamalar atadım. Hem de fark ettiyseniz telefonunuzun ekranı kapalı olsa bile direkt olarak o ayarlı uygulama açılıyor. Tabii siz burada farklı uygulama ataması da yapabilirsiniz. Onların nasıl yapılacağını göstereyim. Telefonunuzdan ayarları açın. Modlar ve rutinlere girin ve buradan rutinler deyin. Parmak izini uygulama ataması yapabilmek için buradan artı kısmına tıklıyorum. Eğer kısmına tıklıyorum. Arama kısmına parmak yazıyorum. Kilidi parmak iziyle aç diye bir seçeneğimiz çıktı. Buna tıklıyorum. Telefonumuza tanıttığımız parmak izlerimiz çıktı. Ayarlardan parmak izi kısmından bunu kontrol edebilirsiniz. Hangi parmağınızı hangi sayıya tanıttıysanız bunu ona göre seçmeniz lazım. Örneğin ben sağ baş parmağımı parmak izi bire kaydetmiştim. İşaret parmağımı da parmak izi ikiye kaydetmiştim. Sağ baş parmağımı tanıtacağım için parmak izi biri seçiyorum ve bitti diyorum. Burayı da ayarladıktan sonra ardından kısmına tıklıyorum. Buradan parmak izinize hangi uygulamayı ya da eylemi atamak istiyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. Karşınıza hangi uygulamanın çıkmasını istiyorsanız onu seçmeniz daha mantıklı olacak. Uygulamaları tıklıyorum. Bir uygulamada açın veya bir uygulamada eylemi gerçekleştirin kısmı var. Onu açıyorum. Örneğin telefonun ekranını birini aramak için açabiliriz. İnternete girmek için açabiliriz. Oyun oynamak için açabiliriz. Ya da sıklıkla kullandığınız bir uygulamayı da seçebilirsiniz. Telefonun genellikle internet tarayıcısını sıklıkla kullandığım için ekranı açmamın sebeplerinden biri de İnternette arama yapmak oluyor ya da kameraya girip WhatsApp'a girmek oluyor. İnternet uygulamasını aç dedim ve bitti diyorum. Buradaki ayarlamaları yaptıktan sonra kaydet diyorum. Burada istediğiniz gibi bir isim verebilirsiniz. Sembol seçebilirsiniz. Bunları sabit bırakıyorum. Çok önemli değil. Bitti diyorum. Baş parmağımı internet tarayıcısını tanıttım. Şimdi bir testini yapalım. Telefonun parmak izi kısmına baş parmağımı tanıtır tanıtmaz direkt olarak internet tarayıcısını açtı. Telefonunuza maksimum dört tane parmak izi tanıtabildiğiniz için dört ayrı parmağınıza uygulama veya eylem tanımlaması yapabiliyorsunuz. Telefonunuzun ekranı kilitli olsa bile direkt olarak internet tarayıcısına, kameraya, WhatsApp'a ya da herhangi bir uygulamaya erişmek için uygulama atadığınız o parmağı parmak izinizle açtığınızda o uygulamada direkt olarak açılmış oluyor. Bu özelliği de günlük hayatta kullanmayı tercih ediyorum. Bayağı da bir pratik oluyor. Hayatınızı kurtaracak, herkesin çok merak ettiği bu özelliği de göstermesem olmaz. Biliyorsunuz normalde iPhone'larda donanımsal olarak sessize alma tuşu bulunuyor. Tek bir hareketle telefonu komple sessize alabiliyorsunuz. Samsung'da böyle bir tuş olmadığı için telefonun sesini kısarken birazcık uğraş vermemiz gerekiyor. Bu göstereceğim yeni yöntemle artık tek bir tuşla Samsung'unuzun tüm seslerini sessize alabileceksiniz. Normalde telefonumuzun sesini kısarken hızlı panel kısmını aşağı indirip ses tuşunu şu şekilde basıp sessize veya titreşim alabiliyorduk. Ya da buradaki ses tuşlarına basıp buradan medya sesini kısabiliyorduk. Veya zil sesini kısabiliyorduk. Ya da bildirim sesini. Şimdi artık böyle uğraşmak yerine butonlarımıza sessiz alma tuşu ekleyerek tek bir tuşla tüm telefonumuzun sesini sessize alabileceğiz. Bu ayarı da yapabilmemiz için ayarları açın. En son kısımdan erişilebilirliğe girin. Gelişmiş ayarlar deyin. Buradan da yan tuş ve ses açma tuşuna basın. Ve buradan da son olarak tüm sesleri kapat deyin. Tek bir atama yapmak yerine birden fazla atama da yapabiliyorsunuz. Yani ses açmayla güç tuşuna aynı anda bastığım an buradaki modlar aynı anda aktif oluyor. Ama ben akıl karıştırmaması adına tüm sesleri kapat diyeceğim. Zaten ana amacımız da bu. Geri geliyorum. Tüm sesleri kapat kısmımız aktif oldu. Ses açmayla güç tuşuna aynı anda basıyorum. Tüm sesleri kapat kısmımız şu an açık oldu. Telefonumuzun zil sesini değiştiremiyoruz. Medya sesi bildirimler kısmı da ayarlanmıyor. Telefonunuz şu an tamamen sessize alınmış oldu. Yani biri sizi aradığı zaman telefonunuzdan hiçbir şekilde ses çıkmayacak. Telefonu tamamen sessize almış olduk. Telefondan tekrar ses çıkmasını istiyorsanız ses açmayla güç tuşunu aynı anda basarsanız bu modu tekrar kapatabiliyorsunuz ve sesimiz tekrar aktif oldu. Telefonu sessize alıp ya da sesliye almanız için buradaki iki tuşa basmanız yeterli. Telefonunuzun ekranı kilitli olsa bile yine bu özelliği açıp kapatabiliyorsunuz. Telefonunuza bir bildirim geldiği zaman eğlenceli bir şekilde bu bildirimden haberdar olmak istiyorsanız çok güzel, çok hoşunuza gidecek sticker bildirimler oluşturacağız. İlk başta Samsung'un kendi resmi uygulaması olan Good Lock'ı telefonunuza indirin veya Galaxy Store'dan da Good Lock'ı indirebilirsiniz. Telefonunuza bir bildirim geldiği zaman hangi sticker'ı yani çıkartmayı görmek istiyorsanız galeriden ilk başta bunu ayarlamamız lazım. Telefonunuzun galerisine girin. Bildirim geldiği zaman hangi resmi görmek istiyorsanız o resmi açın ve o sembolü uzun süre basın. Uzun süre bastıktan sonra bu şekilde bir ayar çıkacak. üç noktaya tıklayın ve etiket olarak kaydet deyin. Bildirim geldikten sonra bu sticker'ın nasıl gözükmesini istiyorsanız onu da buradan ayarını yapın. Birazcık belirgin olması adına bu şekilde yapıyorum ve bitti diyorum. Kendi galerinizdeki fotoğraflardan bir sürü etiket oluşturabilirsiniz. Ben şu an için sadece iki tane yaptım. Artık Good Lock uygulaması üstünden işlem yapmamız gerektiği için Good Lock'ı açıyorum. Burada bizim işimizi görecek modül Edge Lighting olacak. Bu kısmı da telefonunuza indirin. İndirdikten sonra açın. Burayı aktif hale getirin. Buradan Set Custom Style'e tıklayın. Evet, telefonunuza bildirim geldiği zaman galerinizde hangi etiketi ayarladıysanız bildirimleriniz bu şekilde size uyarı olarak gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi bayağı bir eğlenceli. Burada tabii ön yüklü olarak gelen de bir sürü etiket ve sembol var. Az önce galeride bir etiket oluşturmuştuk. Onu da buraya eklememiz için artıya tıklıyorum. Galerinin sağındaki gülen emoji işaretine tıklıyorum. Oluşturduğum etiketlerim burada. Buradan Pikachu'yu seçiyorum. Telefonuma bildirim geldiği zaman bu şekilde karşıma bir sürü Pikachu çıkacak. Bu efektleri de tabii farklı şekilde ayarlayabiliyoruz. Advanced kısmına girip buradan şu şekilde farklı ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Yani şu çok rahatsız edici olabilir. Bildirimler bize bu şekilde kart şeklinde geliyor. Size kısmından boyutunu ayarlayabiliyoruz.
Şu şekilde small bence yeterli. Bu etiketi ne kadar sıklıkla çıkacağı da ayarlanabiliyor. Yani çok fazla çıkması rahatsız edebilir. Sticker'ın yönünü de ayarlayabiliyorsunuz. Tüm gerekli ayarlamalarımı yaptım. Buradan Done'a tıklıyorum. Şimdi de telefonuma bir bildirim yollayacağım. Telefonuma bildirim geldiği zaman gördüğünüz gibi karşıma ayarladığım Pikachu sticker'ı çıktı. Bence çok eğlenceli oldu. Telefonunuza bildirim geldiği zaman kendi stickerlarınızı özelleştirerek telefonunuza gelen bildirimleri de çok değişik ve farklı bir havada katmış olacaksınız. Bunu kesinlikle denemenizi öneririm. Samsung'un Good Lock'ına yeni Display Assistant modülü eklendi. Çok beğeneceğiniz özellikleri mevcut. Kısaca onları da göstereyim. Play Store veya Store'dan Good Lock'ı indirebiliyordunuz. Uygulamayı indirdiğinizi varsayıyorum. Uygulamayı açıyorum. Yeni gelen Display Assistant modülünü buradan indirin ve modülümüzü açıyorum. Normalde telefonunuzun ekranı yüz yirmi hertz ise doğal olarak altmış hertz'e göre daha fazla pil tüketiyor. Standart yenileme hızı menüsünden istediğiniz uygulamayı buraya ekleyerek uygulamayı artık altmış hertz'de kullanabileceksiniz. Bu sayede piliniz daha uzun gidecek. Standart Refresh Rate App kısmına tıklıyorum. Telefonunuzun ekranını altmış hertz'e düşürmeden hangi uygulamayı altmış hertz'de kullanmak istiyorsanız buradan artıya tıklayın. altmış hertz kullanmak istediğiniz uygulamayı buradan seçin. İnternet tarayıcısına dolaşırken pilimin çok tükenmesini istemediğim için bu yüzden internet tarayıcımı yüz yirmi hertz yerine altmış hertz'de kullanmak istiyorum. Bu sayede de pilim daha uzun gitmiş olacak. Buradan uygulama seçimimi yaptım. Add diyorum. Evet, uygulamam eklenmiş oldu. Şimdi gelin isterseniz bir test yapalım. Şu an telefonun ekranı normalde yüz yirmi hertz. Samsung internet tarayıcısına dolaşırken artık bana altmış hertz veriyor. Şurada yenileme hızımızı zaten görebilirsiniz. Şu an yapmış olduğum ayarı sileceğim. Direkt olarak yüz yirmi hertz'e alıyorum. Yani yaptığım ayar sayesinde uygulamayı altmış hertz'de kısıtlamış oldum. Telefonunuzda herhangi bir donanımsal arızadan şüpheleniyorsanız ekran, kamera, ses gibi Samsung'un özel test kodu sayesinde telefonunuzun bütün donanımını test edebileceksiniz. Telefonunuzun arama kısmını açın. Yıldız kare sıfır yıldız kare yazın ve gördüğünüz gibi özel test ekranımız açıldı. Buradaki her bir menü sayesinde telefonunuzun donanımını tek tek test edebileceğiz. Red, Green, Blue kısmında ölü piksel testi yapabiliyoruz. Vibration kısmından titreşimini test edebiliyoruz. Sensör kısmından tüm sensörlerini kontrol edebilirsiniz. Telefonunuzun dokunmatiğinde herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız touch kısmından da bunun testini yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı varsa zaten o kısım işlemeyecek. Ses testi yapabiliyoruz. Yani aklınıza gelebilecek hemen hemen her testi de yapabiliyorsunuz. Samsung telefonlarda en çok sorulan sorulardan bir tanesi de uygulamamı nasıl klonlayabilirim? Yani nasıl çift hale getirebilirim? Bunda tabii ki yine güzel bir yöntemi var. Her ne kadar Samsung'larda Dual Messenger özelliği olsa da gördüğünüz gibi bu özellik her uygulamada geçerli olmadığı için her uygulamayı klonlayamıyoruz. İstediğimiz uygulamayı klonlayabilmemiz için güvenli klasörü kullanacağız. Güvenli klasörü de aktif etmek istiyorsanız hızlı panel kısmını açın. Buradan güvenli klasör kısmına tıklayın. Sizden bir Samsung account hesabı isteyecek. Onu girin ve güvenli klasörünüz aktif hale gelecek. Örneğin şu an telefonumda garanti ve WhatsApp uygulaması yüklü. Bunları çift hale getireceğim. Güvenli klasörü açıyorum. Garantinin uygulamasını zaten buraya klonlamıştım. Bu kısma WhatsApp'ı ekleyeceğim. Üst kısımdan artıya tıklıyorum. Arama kısmına WhatsApp yazıyorum. WhatsApp zaten çıktı. Seçiyorum.
Ve ekle diyorum. Ve burada da artık ayrıca ikinci bir WhatsApp'ımız bulunuyor. Yani telefonunuzda hangi uygulama varsa buradan artıya basarak o uygulamayı buradan klonlayabileceksiniz. Hemen hemen tüm uygulamaları da klonlayabiliyorsunuz. Yani çift hale getirebiliyorsunuz. Telefonunuzun ana uygulamasından bağımsız olarak istediğiniz gibi de kullanabiliyorsunuz. Samsung telefonlarımızda özel gizli bir kodumuz bulunuyor. Bu kodu girerek gerekli güncellemeleri yaptıktan sonra telefonun daha akıcı ve hızlı çalışmasını sağlayabiliyoruz. Bu gizli koddaki güncellemeleri yaptıktan sonra da dokunmatiğin tepkiselliği de artmış oluyor. Bu gizli menüye ulaşıp gizli güncellemeleri yapmak için telefonunuzun arama kısmını açın. Yıldız kare yirmi altı altmış üç kare yazın. Eğer bu kodu yazdıktan sonra sizde bu ekran çıkmıyorsa ya da hata veriyorsa telefonunuzun ayarlar kısmına girdikten sonra güvenlik ve gizliliği açın. Ve burada bulunan otomatik engelleyiciyi kapatın. Bu kodu girdikten sonra yine kod açılmıyorsa telefonunuzun varsayılan arama uygulamasını değil, Google'ın kendi arama uygulamasını ya da üçüncü parti bir arama uygulaması kullanıyor olabilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka Samsung'un kendi arama uygulamasından deneyin. O şekilde mutlaka bu kod açılacaktır. Siz tabi güncellemeleri yapmadığınız için sizde burada başka şeyler de çıkacak. Ben bu telefonda bütün güncellemeleri yaptığım için bu modelde gözükmüyor. Diğer telefonumda göstereceğim. Burada karşımıza üç tane seçenek çıkıyor. Bunların ne işe yaradığını bir söyleyeyim. Ekrandaki dokunmatiğin işlevselliğini ve tepkiselliğini artırmak için bu sürüm güncellemeleri yapmamız lazım. E telefonu zaten yazılım güncellemesi yapıyorum. Bunlar ne alaka derseniz, şu an burada yapacağımız güncellemeler majör ve minör verilen güncellemelerin bir parçası değil. Bu kısma erişip bu güncellemeleri yapabilmek için özel bir kod veya gizli menü kullanmamız şart. Ekran dokunmatiğinde de problemler yaşıyorsanız bu sorunların ortadan kalkma ihtimali de çok yüksek. Bu yapacağımız iki güncelleme ekranla alakalı. İlk başta T S P F W Update kısmına tıklıyorum. Buranın güncellemesini yapacağım. Güncelleme yapılırken telefona kesinlikle dokunmayın. Evet, güncellememiz tamamlandı. Şimdi de Wicam F W Update kısmını yapacağım. Yine tıklıyorum. Buradaki güncellememizi de yaptık. Hazır buraya girmişken Wi-Fi versiyonunu da yeniliyorum. Ve telefonumuz yeniden başlatılıyor. Bütün yapmamız gereken gizli güncellemeleri yaptık. Mutlaka bu güncellemeleri yapmayı unutmayın. Ekranla ilgili yaşadığınız herhangi bir problem varsa bunlara kesinlikle çözüm olacak. Samsung telefonunuza kısa yol atayarak artık işlerinizi çok kolay halledebileceksiniz. Daha önce buna benzer birkaç ayar göstermiştim. Fakat şimdi bu göstereceklerim çok farklı. Store veya Play Store üstünden Good Lock uygulamasını indirdiyseniz Good Lock uygulamasını açın. Buradan da One Hand Operation Plus modülünü indirin ve bunu açın. Modülümüzü açtıktan sonra açık hale getiriyorum. Sağ kol kısmına tıklıyorum. Buradan da çapraz aşağı kısmına tıklıyorum. Burada bizi ilgilendiren kısım hızlı başlatıcı olacağı için bunu seçiyorum. Telefonumuzun sağ kısmını çapraz aşağı kaydırıp bıraktığım zaman gördüğünüz gibi uygulama kısa yollarım çıkıyor. Buradan artık istediğim gibi uygulamalarıma erişebiliyorum. Bunu dilerseniz her seferinde buradan çapraz aşağı kaydırarak burayı açabilirsiniz. Bence aşırı pratik bir özellik. Buraya uygulama ekleyip çıkartmak istiyorsanız da buradan çark kısmına tıklayın. Buradan eksi derseniz uygulamayı kaldırabilirsiniz. Artı diyerek yeni bir sayfa ekleyebilirsiniz. Ya da buradan eksi diyerek o sayfayı silebilirsiniz. Uygulamalar kısmına tıklayarak da buradan uygulama kısa yolunu da ekleyebilirsiniz. Çapraz aşağı kısmını nereden çekerseniz uygulama kısa yolları da oraya gelmiş oluyor.
Bu kısmı isterseniz sağ tarafa değil sol kısma da ekleyebilirsiniz. Buradan sol kol deyin. Yine buradan hızlı başlatıcı diyorum. Uygulama kısa yollarımız direkt olarak çıkıyor. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur, Samsung telefonlarımızdaki uygulamalarımıza dahil olarak ne yazık ki şifre koyamıyoruz. Ama biri hariç, o da WhatsApp. WhatsApp uygulamasına dilerseniz özel olarak kilit koyabiliyorsunuz. Onu da hemen göstereyim. Telefonunuzdan WhatsApp'ı açın. Sağ üstten üç noktaya tıklayın. Ayarlar deyin. Gizlilik kısmını açın. Buradan da uygulama kilidine girin ve bu kısmı aktif hale getirin ve parmak izinizi girin. Kilitleme seçeneği olarak da anında bir dakika sonra veya otuz dakika sonra ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu anında yapacağım. Ve gördüğünüz gibi WhatsApp'ı açabilmem için ya pinimi kullanmam gerekiyor ya da parmak izimi. Ve WhatsApp'ı her açtığımda da parmak izimi otomatik olarak istiyor. Pencere animasyonlarını çok daha eğlenceli hale getirmek istiyorsanız Good Lock uygulamasını açtıktan sonra Home App kısmına girin. Bu kısmı aktif hale getirin. Bu kısımdan da Gesture Setting'i açın. Burayı da aktif edin. Home Gesture animasyonu açın. Bunu aktif hale getirin. Bu geçişler kaydırma hareketinde çok daha belirgin oluyor. Onu da aktif edeyim. Örneğin şu an klasik seçili. Şimdi elegansı seçtim. Şimdi dinamik olanı seçiyorum. Sweet diyorum. Her seçeneğimizde geçişlerimiz çok daha farklı ve güzel oldu. Burada kendinize göre istediğiniz gibi ayarlamanız daha iyi olur. Ana ekrandaki favoriler çubuğuna eklediğimiz uygulama sayısı bildiğiniz üzere çok kısıtlı. Yine Good Lock'un Home Up modülü sayesinde bunu da açacağız. Good Lock'ı açıyorum. Home Up diyorum. Burayı açık hale getiriyorum. Home Screen kısmını da aktif ediyorum. Ve Home Screen içine giriyorum. Favorites Max Count kısmına tıklıyorum. Burada normalde favoriler kısmına beş tane uygulama ekleyebiliyorduk. Bu kısmı dokuz yapıyorum ve apply diyorum. Gördüğünüz gibi artık favori çubuğuna dokuz tane uygulama ekleyebiliyorum. Buradan direkt olarak da istediğime erişebiliyorum. Hava durumu, saat veya Google widget'ını farklı şekillerde özelleştirebiliyorsunuz. Bunun için de o widget'ın üstüne uzun süre basın. Ayarlar deyin. Şu şekilde gördüğünüz gibi şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Açık hale getirebiliyorsunuz. Koyu yapabiliyorsunuz. Cihazla uyumlu hale getirebiliyorsunuz. Özel deyip kendinize özel renk ayarı yapabiliyorsunuz. Ve ekstra kısa yollar da ekleyebiliyorsunuz. Buna tıklıyorum. Bunu çeviri yapıyorum. Ya da kendinize göre de bir kısa yol seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi widget'ımız daha farklı bir hale geldi. Samsung telefonunuzda hoşunuza gidecek, sıklıkla kullanacağınız çok fazla özellik göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.